Merhabalar, bugün sizlerle en kolay, en çıtır lahmacun tarifi paylaşacağım. Öncelikle sırasıyla kıyma hariç bütün malzemeleri mutfak robotundan geçirip iyice küçültüyoruz. Sonra kıyma ve sıvı yağ da ekleyip iyice çekiyoruz. Daha sonra yufkaların arasına sürmek için un ve suyu karıştırıp tepsimize yufkamızı serip her yerine unlu karışımdan sürüp katlıyoruz. Üzerine hazırladığımız harçtan sürüp önceden ısıtılmış 200 dereceli fırında 15-20 dakika pişirip içerisini dilediğimiz gibi doldurup servis ediyoruz. Deneyeceklere kolay gelsin. Hayatı kolaylaştıran başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek olursanız çok mutlu olurum.